O zaman alkış sesiyle başlıyoruz. Karşımızda Bîdar var. Bîdar Hanım, Nasıl Oldun Özel, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir baktım Bîdar Hanım karşıma çıktı. En klasik sorumu soruyorum size. Bîdar kimdir?
Bunu cevap vermek biraz zor galiba. İnsan kendini nasıl tanımlayabilir bilmiyorum. Bîdar kimdir? Bîdar müzik yapmayı çok seven, aşkla müzik yapan bir sanatçıdır. Kendi şarkılarını yazan, piyano çalan, şarkı söyleyen bir sanatçıdır diyebilirim en temel şekilde galiba.
Bîdar müzikle ne zaman tanıştı? Nasıl keşfedildi?
Bîdar müzikle ilkokulda tanıştı aslında. İlkokulda ikinci sınıfta piyano öğretmenim, yani müzik öğretmenim piyano dersi de veriyordu okulda ve bir piyano sınıfı yapmıştı. Beni de oraya seçmişti. Yani müziğe ilgim vardı zaten çocukluktan beri. Öyle olunca biraz piyano öğrenmeye başladım. Orada böyle ufak tefek ama okulda hani böyle şey değil, birebir bir ders değildi. Ama yıl sonu gösterilerinde sahneye çıkıyordum, böyle çalıyordum bir şeyler küçük küçük. Sonrasında asıl liseye başladığımda biraz daha ciddileşti iş. Ortaokulda aslında piyano çalmak çok istiyordum ama ailem acaba işte maymun iştahlılık mı yapıyorsun kızım, biraz daha hani biraz bekleyelim, işte hemen her istediğini yapmayalım şey oluyor ailelerde biliyorsunuz. O yüzden hemen böyle bir piyano alınmadı bana. Ben de böyle arkadaşımın evine gidip oradaki piyanoyu çalıyordum falan. <laughs> Aynı sitede oturduğumuz.
Peki o aşkınızı orada gördüler, daha sonra dağıldılar mı? Ne kadar bir süreçte devam etti?
Bir iki sene falan beklediler hani iyice emin olmak için.
Peki ikisi haftada bir mutlaka gidiyor muydunuz piyano çalmaya? Çünkü piyano çok pahalı bir enstrüman.
Tabii. Evet, evet gerçekten. Aslında kolay değil bir yandan o anda istemek aileden ve bunu temin etmeleri ama
Peki aileniz ne iş yapıyordu? Memur çocuğunuz.
ailem şöyle, babam mali müşavir, annem de kendi işini kurmuş bir girişimci bir kadın. Yıllardır çeşitli işler yaptı. Aslında durumumuz hani şey değildi, onu alabilecek durumdaydık. Sadece hani biraz o şey diyorum ya, çocuğu hani hemen şımartmayalım, emin olalım gibi bir durum vardı. Bir de o anda yakınımızda bir piyano dersi alabileceğim bir yer yoktu. O yüzden de böyle biraz beklettiler. Sonra 8. sınıfta hiç unutmuyorum o günü. Sonunda bir dijital piyano alındı eve ve onun gelmesini böyle beş gözle bekliyordum. Dershanedeydim hatta. O piyano geldikten sonra gerçekten çok şey değişti benim için. Kendi kendime şarkı söylemeye başladım. Çalıp çalıp işte bakıp internetten falan. Kendi kendime geliştirdim. Sonra derse de gittim o sene. Birebir derse de gittim.
Birebir derse nerede gittiniz peki?
O zamanlar Kartal'da oturuyorduk. Pendik'teki bir kurs merkezine gitmiştim. Ama sonra biz Yalova'ya taşındık. Yani biz Yalovalıyız. Her yaz Yalova'ya gelirdik. Hani anneannemin çiftliği vesaire burada. Yani akrabalarımızın hepsi burada. Çünkü sanırım ben dördüncü kuşak oluyorum. Dört kuşak Yalovalıyız. Öyle olunca hani sürekli buraya geliyorduk ama İstanbul'da yaşıyordum. İstanbul'da büyüdüm. Sonra lisede ailemin de hem işi biraz daha böyle buraya odaklandılar. Öyle olunca buraya geldik.
4 sene ben Yalova'da okudum.
Bîdar tek çocuk mu?
Bîdar, 3 kardeşiz biz.
Üç kardeş.
Abim ve erkek kardeşim var.
Onlar müzikle ilgililer mi yoksa tek yetenek size mi gelmiş?
Onlar da çok ilgili ama ben en erken giren benim. Onlar daha sonra böyle DJ'lik gibi şeylere merak saldılar. Ama şu an aktif olarak çok yapmıyorlar.
Sen aslında işin biraz sanat kısmıyla ilgileniyorsun.
Evet, ben daha profesyonel bir noktaya taşımış olanım galiba içlerinde.
Çünkü baktığım, izlediğim kliplerinde, sözlerde, kafa sesinde, kalp sesinde inanılmaz bir tını var.
Teşekkür ederim.
Ben genellikle hep şey derim. Hani Türkiye'de doğmuş, umarım evrensel bir boyuta taşınabilecek sesler arasında yer alacağını düşünüyorum. Bîdar kendi şarkılarını kendisi yazıyor dediniz.
Teşekkür ederim inşallah. Evet, evet.
Piyano ile özleşiyorsunuz.
Evet.
Piyanonun tuşlarına vurduğunuzda, o sahneye çıkmadan önce o heyecanı bize anlatabilir misin?
Ya o çok
Kendi şarkını söylemek, piyano çalmak, sesin çok güzel, yeteneğin var.
teşekkür ederim.
Bu muazzam bir şey. Yani bu yeteneklerin bir araya gelmesi gerçekten çok zor.
Yani zamanla geliştirdim aslında. Hani bunda şeyin katkısı çok büyük oldu. Lisede burada Türk Halk Müziği Korosu'ndaydım. İlk o zaman sahnede şarkı söyledim.
Hı hı.
Böyle arkada kuliste titriyordum çok fena ve Ali Hoca vardı o zaman. Ali Çelik, buradan selam olsun ona da, belki izler. O benim aslında çok yardımcı olmuş ve önümü açmıştır. Aynı zamanda Serkan Güven burada yine kanuni bir hocamız. Yalova'da Güven Akademisi var, ders veriyor yıllardır.
Evet.
Çok öğrenci yetiştirmiştir ve ben de onun öğrencisi olma şansına nail oldum diyeyim. Çok çok iyi bir insandır aynı zamanda. O yüzden bana sadece müzisyenlikle değil, hani insan olmakla ilgili de çok şey öğretmiştir. O da bana çok destek olmuştu. Sonra ben üniversitede Bilgi Üniversitesi'ni kazandım tam bursla. Bilgi Üniversitesi'ne girince zaten orada konservatuar değil aslında, yok.
Konservatuar üzerinden gittin değil mi Bilgi Üniversitesi?
Burada belediye konservatuarında okuyordum.
Evet.
Burada Serhat Gündüz'le hatta piyano çalışmıştım, Serhat Hoca'yla.
Evet, Serhat Gündüz'ü konuk almak istiyorum <laughs> ilerleyen bölümlerde.
Evet, lütfen onunla da yapın.
Çünkü çok güzel besteleri var. Buradan ona da selam olsun.
Evet, kesinlikle, evet.
Serhat Bey, sıra size geliyor.
<laughs> Evet.
<laughs>
Çok severim Serhat Hoca'yı da, sayesinde çok farklı bir şeyle, repertuarla, hani onun sayesinde öğrendiğim çok şey oldu.
Zaten onun müziğinde şey var böyle, ıssız bir adamın, yalnız bir adamın tınılarını çok fazla yakalıyor.
Çok melankolik.
Ve senin de onun öğrencin olması, yani öğrencisi olman gerçekten ne kadar büyük bir lütuftur diye.
Evet. Evet. Çok şanslıyım. Yani Bilgi Üniversitesi'ne girdikten sonra onu diyordum. Geliştikçe geliştikçe o şey evrildi ve hani şu an daha şey bir noktadayım tabii ki, o profesyonellik devam ediyor ve
Peki Bîdar, genellikle hep bu yeni başlayanlar için sanat, ama sen yeni başlamamışsın o ayrı da, yeni yeni popülerlik başlayan sanatçılarda genellikle şarkıları coverlamak oluyor.
biraz
Senin böyle bir düşüncen var mı?
evet, o çok
Hani Bîdar bir şarkıyı da sen coverla şu güzel ses tonunla diyorlar mı? Çünkü mesela sen Cem Adrian'da bir ses vardır.
çok diyorlar, evet. Evet.
Herkesi büyüler geçer, bizi lisede etkiledi ve adam gerçekten tab oldu. Sende de öyle bir kafa sesi var. Hani kadının sesi, o kafa sesi. Hani böyle bir şarkıyı, böyle bir türküyü coverlamasını o kadar çok istediğim seslerden bir tanesi sen olabilirsin.
Teşekkür ederim. Çok isterim. Ya ben çok istiyorum ama tam doğru şeyi bulamadım sanırım. Yani hiç öyle bir denk gelmedi. Hani şunu söylesem çok güzel olur dediğim. Önerileri açığım.
Hiç denedin mi peki? Hiç denedin mi peki kendi kendine?
<laughs> Yani coverlar var internette yayınladığım.
Evet.
Böyle ufak tefek videolar var yaptığım.
Hı hı.
Ama öyle hani prodüksiyonunu yapıp Spotify'a vesaire bir yerlere koyduğum bir versiyon henüz yok. Ama düşünüyorum yapmayı yani neden olmasın.
Peki bunun ön çalışmasını menajerinizle mi yürütüyorsunuz yoksa bir aranjörün var mı, çalıştığın bir aranjör?
Prodüktörüm var.
Hı hı.
Özgün Tuncer'le yapıyoruz parçaları. Zaten yıllardır beraberiz. İkili olarak çalışıyoruz. Ben de biraz prodüksiyon hani geliştirdim yıllardır yapa yapa ama asıl son sözü söyleyen prodüksiyonda Özgün'dür. Sağ olsun hatta aranjmanlara da hep çok destek olur ve çoğu aranjmanı da o yapmıştır parçalarda. Beraber çalışıyoruz. O biraz türküyle bir şeyler yorumlayıp popülere oynamanın daha şey olduğunu düşünüyor Özgün ama ben bazen diyorum neden olmasın. Yani bir şey olursa belki bir gün yaparız.
Şey vardır ya hani bir dereyi geçene kadar ayıya dayı deme mevzu.
Biraz öyle.
Biraz öyle demek gerekiyor aslında.
Doğru. Bence de.
Çünkü sesin çok güzel, sanatın çok güzel, söz yazıyorsun, enstrüman çalıyorsun, daha ne olsun yani.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet. Evet doğru.
Kliplerin zaten muazzam. Hep diyorum ya Türkiye ötesinde.
Teşekkür ederim. Çok uğraştık o klipler için yani ve hepsini kendimiz yaptık. Bağımsız bir müzisyenim çünkü. Herhangi bir plak şirketiyle bağım yok. O yüzden böyle her şeyi tek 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 kurgulayıp 1,5-2 sene mesela çalıştık bu. İçi Kafamın albümü çıktı en son. 4 klip, 4 parça birbirine bağlanıyor. 22 dakikalık bir aslında hani kısa film denmez ona ama hani öyle bir anlatı, görsel albüm diyorlar şimdi öyle içeriklere. Öyle bir şey yapmaya çalıştık. Ve yani bunu bitirmek bile o kadar büyük bir başarı ki bence. Ben öyle görüyorum. Hani şeye bakmıyorum, hani ne kadar insana ulaşabildik. Ona bakmıyorum artık. Çünkü çok yorucu bir süreçti. Biz bunu toplayabildik mi? Harikayız o zaman. <laughs> Bence orada bir şey başardık yani.
Başarmanın yarısı başlamaktır diye söze devam edelim.
Kesinlikle.
Şöyle bir şey sormak istiyorum. Yalova maalesef sanat konusunda çok aç bir yer.
Maalesef evet.
Vizyonsuzluk çok hakim maalesef. Hani giderek, görerek, gizleyerek biliyorum bunları.
Maalesef.
Size gerekli değer verilmiyor Yalova'da.
Evet.
Değer görebildiğin bir yer var mı?
Türkiye'de de verilmiyor aslında. Bu genel bir konu bence.
Türkiye'de de verilmiyor maalesef.
Yani kültür sanat
Hani değer görebildiğin bir yer var mı senin şu anda?
şu an aslında var diyebilirim. Yeni bir işbirliği yaptım Azerbaycan'dan bir rapçiyle. Çok enteresan bir şekilde çok ciddi oradan bir beğeni ve destek geldi. 3-4 gün önce bir parça yayınlandı.
Evet.
Ben nakaratlarında söylüyorum, rapçi birisi.
Evet, onu ben izledim, çok güzeldi.
Ve evet yani Karakan hani sözleri çok, yani edebiyata çok zaten yazar aynı zamanda kendisi.
İzledim diye.
Hani böyle günümüz rapçilerinden değil, böyle hani açtın kaçtın gittin geldin falan <laughs> diye sözler yazan birisi değil ve çok ciddi bir altyapısı olan birisi.
Onlar bana böyle gelip hani ay böyle bir şey yapmak istiyoruz, işbirliği yapalım dediğinde çok mutlu oldum. Sonrasında da bu şeyi görünce, beğeniyi ve insanların tepkisini görünce gerçekten çok şaşırdım. Yani demek ki insanlar gerçekten anlayan ve seven insanlar var, sanatçıya destek veren. Türkiye'de de beni yıllardır takip eden böyle bir küçük çekirdek bir kitle var.
Hı.
Ama hani ne kadar şey bilmiyorum. Hani keşke daha çok insana ulaşabilsek.
Şimdi daha çok insana mı ulaşmak istiyorsun? Asıl soru seni aslında kendinle çatıştıran nokta burada geliyor.
Evet.
Daha çok insana mı ulaşmak istiyorsun? Çünkü bir yerden sonra daha çok insana ulaşıp o yapabileceklerini gerçekleştirmen için maddiyata ihtiyaç var.
Tabii.
Bir yerlerde ödün vermek gerekiyor.
Evet.
Sanatını kırmadan bir yerlerde ödün vermek gerekirse bu coverlar olabilir mesela.
Evet mesela.
Hani nasıl başlayacaksın? O seni üzer mi?
Şu an o şeyin aslında yol ayrımını geçtim. Daha yeni başladım menajerle çalışmaya. Daha öncesinde hep kendim yürütüyordum işlerimi. Şimdi biz masaya oturduk bir ay önce ve bir anlaşma yaptık. Yeni bir döneme giriyoruz şu anda. Ve bol bol üretme üzerine, aynı zamanda bolca konser yapma üzerine ve bir Bîdar gösterisi, şovu diyeyim, bir şey tasarlıyoruz şu anda.
Çok iyi.
Ve işi büyütmeye çalışıyoruz aslında.
Tam da aslında bunun üstüne şu soru soracağım.
Tamam.
Bîdar inovatif bir ses. Yani her türlü ses çıkar Bidar'dan.
Evet, kesinlikle öyle.
İnovasyonunuz o gösteride neler olacak? Ses getirecek mi?
Yani şimdi çok minik detaylara çok giremem ama <laughs> evet, ama hani kafamda güzel bir şov var.
Kafanızda var mı? Ufak çaplı böyle rica Yok, detaylara çok ayrıntı vermeyelim.
Yani şöyle bir şey var aslında. Hem görsel hem işitsel. Hani hatta belki de 3 boyutlu böyle 3D şeylerin yapıldığı bir şov. Çok detaya giremiyorum ama hani güzel bir şey, yani etkileyici bir deneyim.
Bir yapay zeka ve aynen yapay zekanın etkisini Bidar'ın
Evet. Yani günümüz teknolojisini de dahil ettiğimiz ve Bîdar deneyimlediğimiz bir konsept olacak umarım.
geçen süper olacak o zaman.
Bakalım, <laughs> çalışıyoruz.
O zaman neden o hikaye dönmesin sahnede?
Evet, evet, çok güzel olur.
Neden bir tiyatral gösteriyle sunulmasın?
Evet, evet, kesinlikle.
Evet, en güzel sorulardan bir tanesi. Bîdar çok zorlu bir yolda. Sanat için sanatla yapmaya çalışıyor ama bir yerden sonra tökezliyor. Bîdar bu yola çıkanlara ne demek ister?
Bu çok uzun bir yol bence. Ben daha zaten belki de yarısına bile gelmedim. Daha çok başında görüyorum kendimi. Çünkü 5 senedir kendi müziklerimi yayınlıyorum aslında. 5-6 senedir. O yüzden böyle ne diyebilirim? Asla pes etmemeleri lazım. Bir kere çok sevmeleri lazım. Eğer çok sevmiyorlarsa zaten bu işe girmemeleri, hiçbir işe girmemeleri <laughs> gerekiyor. Hani neyi seviyorsan onun peşinden koş diyorlar ya, çok klişe ama öyle gerçekten. Yani ben sabah kalktığımda yapacağım şeyler varsa ve hala aşkla bir şeyler üretmeye çalışıyorsam demek ki ben bunu gerçekten seviyorum.
Bazen çok düştüğümüz olabiliyor. Yani düşebiliyorsun. Bazen işte motivasyonun kırılıyor. Konser alamıyorsun. Zaten günümüzde şu an ekonomik sorunlar çok ciddi yükseldi ve çok ciddi problemler var. Önümüzü çok göremiyoruz açıkçası. Zaten son 3 senedir pandemi sonrası bir şey oldu biliyorsunuz. Daha da zorlaştı.
Evet, daha da zorlaştı.
İnsanların da zaten hani bir konsere gidecek, bir şey yapacak hali de kalmadı artık. Ya giderek zorlaşıyor. Çok şey bir dönemdeyiz.
Peki yurt dışına açılmayı planlıyor musun Bîdar? Yabancı dilin var mı?
Evet tabii ben İngilizce, Fransızca, biraz Almanca konuşuyorum.
Hı hı.
Dil konusuna zaten çok hassasiyetim var.
Peki Bîdar yurt dışına çıkmayı planlıyor mu? Burada yer bulamazsa.
Bir daha yurt dışına çok çıktı. Yani dünyanın birçok yerini gezdim ama performans olarak da yaptım. Hollanda'da küçük bir konser vermiştim. Almanya'da bir Köln'e gitmiştik kültür projesi kapsamında. Tam böyle şey öncesi, pandemi öncesi. Ve diyorsunuz ya orada hani şey dediniz ya, takdir ediliyor musunuz, görüyor musunuz hak ettiğiniz şeyi? Orada işte mesela çok gördük ve çok şaşırdık. Yani dakikalarca bizi ayakta alkışladılar. Çünkü sanata çok değer veriyorlar, müzisyene çok değer veriyorlar. Onu gördüğümde zaten ben şey dedim, ben kesinlikle dünyayı gezmeliyim müziğimle.
Kesinlikle. Zaten diyorum yani dünya üstü bir yeteneksin aslında ses konusunda.
Yani onu istiyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Umarım istediğin yere gelirsin.
Umarım.
Türkiye'de yorma kendini.
Biraz öyle bir durum var değil mi?
<laughs> Bir gazeteci olarak sana diyebileceğim en güzel etkilerden bir tanesi bu olacaktır.
Evet.
Türkiye'de yorma kendini çok fazla.
Evet. İngilizce müziklerde yazdığım için büyük ihtimalle zaten konser veriyor olacağız yani Avrupa'da, Amerika'da, Avustralya'da, hatta Avustralya'da çok istiyorum.
Peki Bîdar, o sözler nasıl dökülüyor sende? Duygu durum <laughs> nasıl? Geliyorlar mı? Nasıl? Onu anlatır mısın?
Bazen geliyorlar.
<laughs> Bir geliyorlar, bir oturayım yazayım.
<laughs> Bazen gerçekten geliyorlar. Yani duruma göre değişiyor aslında. Bazen bir anda bir şeyler fışkırıyor, not alıyorum. Bazen işte telefonuma bir ses kaydı alıyorum. O anda aklıma bir melodi geliyor mesela. Onu kaydediyorum. Bazen de gerçekten böyle rutinlerim vardır benim. Akşam 2 saat otururum işte bilgisayar başında bir proje açarım programda ve onu geliştirerek işte mesela bir piyanoda bir şey yazdım diyelim. Onu kaydedip üzerine onu loop'a alıp döndürüp üzerine böyle melodiler denerim bazen. Yani bu çok değişiyor aslında. Bazen hiç müzik olmuyor. Sadece sözler ya da şiir formunda bir şeyler geliyor. O zaman da onları zaten not ediyorum. Daha sonrasında müzik geliyor. Yani o çok değişken aslında.
Bir daha kafamda o kadar güzel bir proje var ki aslında bunu sana söylemek istemem.
Hı.
Şu anda geldi <laughs> mesela bana da.
Ha.
Yani şu anda çok büyük bir savaş var zaten Orta Doğu'da, biliyorsun.
Evet, maalesef.
NATO diye bir şarkı vardı zamanında, bilirsin.
Kimin şarkısıydı acaba şu an bilemedim.
Dırın dın dırın dın diye böyle.
Aa, hiç bilmiyorum.
Çok güzel.
Türkiye'de çıkmış bir parça.
Türkiye'de bir çıkmıştı. Dünyaya mal olmuş bir parça.
Aa.
Tam 90'lar çocuklarının o dönemi yansıtan parçalardan bir tanesi. Seni şöyle bir peçeyle çıkartıp <laughs> no name bir şarkı yapıp savaş üzerine.
Hani gözlerin zaten çok etkili. Çok büyüleyici.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Böyle evet, şu anda gerçekten şu anda geldi.
Yani <laughs> değişik bir proje olabilir. Peçe.
Sanki böyle bir vibe.
Peçeli.
Şimdi Z kuşağı diyor, vibe'ın var. <laughs> Böyle bir vibe'ın var yani.
Anladım, anladım.
Sanki böyle çok büyük bir ses getirecek proje yapacakmışsın gibi hissediyorum.
Neden olmasın yani? Neler mümkün değil.
Neler mümkün değil ki.
<laughs> Şimdi günümüzün şeyi değil mi?
Evet.
Evet.
Evet. Bîdar. Bakalım. Bîdar'ı 3 kelimeyle söylemek istersen. Bîdar 3 kelimeyle.
Çok güzel.
Bîdar.
Uyumlu diyebilirim herhalde.
Uyumun için uyumsuzluk var mı?
Bazen.
Her şey mükemmelliyetçi misin peki?
Her şeyin zaten bir tersi de oluyor. Biraz ama mesela Özgün, prodüktörüm Özgün mesela daha da mükemmelliyetçi benden. O konuda ben kendimi o yüzden onu görünce ben mükemmelliyetçi değilim o kadar <laughs> diyorum. Ben bir noktada vedalaşıyorum o eserle mesela ama o en iyisini yapana kadar bırakmıyor. Ben o kadar değilim ama var. Yine de var mesela terapide geçen konuşuyorduk terapistimle, yani şey var, o çıktı şemalarda. <laughs> Mükemmelliyetçilik şeması çıktı. <laughs> Evet, yani uyumlu diyebilirim.
Bir, uyumlu.
Neşeli diyebilirim. Ya ben genel olarak böyle neşeli bir insanımdır. Yani çok böyle down olmayı, düşmeyi çok sevmem.
Hı hı.
Neşeli diyebilirim. Onun dışında ay şu an çok zor geldi. Sorumluluk sahibi diyebilirim herhalde.
Sorumluluk sahibi çok büyük aslında.
Çok yani beni zaten çok zorlayan bir şey ama şimdi onunla böyle dengeyi kurmaya çalışıyorum. Onu öğrendiğim bir süreçteyim. Ama şunu demek istiyorum. Yani sorumluluk sahibinden kastım şu. Aldığı bir kararın arkasında duran belki. Onu tam kelimesini bulamadım. Yani ne denebilir ona?
Yani başladığı işi bitirmeyi seven
Evet, yani yarım bırakmayı hiç sevmem. Yani o yüzden işte pandemide başladım Fransızca öğrenmeye. Hala işte her gün yarım saat Fransızca çalışıyorum ve şu an orta seviyeye geldim. Yani şu an konuşabiliyorum.
çok çok iyi, muazzam bir şey.
<laughs> Öyle bir obsesyon gibi aslında bir yandan ama ne kadar sağlıklı bilmiyorum ama.
Muazzam yani. Yok, bence gayet sağlıklı yani. <laughs> Gayet. Aslında olması gereken bu diye düşünüyorum.
Olabilir, doğru.
O zaman sana şöyle bir soru soracağım. Türkiye'de kadın olmak, bu son sorularımdan bir tanesi.
Çok güzel bir nokta.
Türkiye'de kadın olmak, sanatçı kadın olmak, söz yazarı kadın olmak, piyanist kadın olmak. Türkiye'de kadın olmak.
Bu içinde o kadar çok şey var ki.
Evet, o yüzden o hikayeyi senden duymak istiyorum.
Ya bu arada şeyi de sevmiyorum. Ajitasyon yapmayı da sevmiyorum.
Yok, ajitasyon değil bu, tamamen var olan gerçekler.
Çünkü bunun avantajı da var.
Ama pozitif ayrımcılığa çeviriyoruz, tamam mı?
Evet.
Var olan gerçekler de var.
Tabii ki var.
O pozitif ayrımcılık zaten o var olan gerçekler yüzünden geliyor.
Tabii, aynen öyle.
Hani bahşedilmiş gibi.
Kesinlikle öyle. Evet. Yani zaten müzisyen kadın olmayı geçtim. Kadın olmak zor. Hatta sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok yerinde.
Şu an kırılma başladı. Yani şeydeyiz artık. Diyorlar ya işte şey çağına girdik, dişi çağına, dişi evresine girdik dünyada ve dişil enerji yani artık hakkımızı savunabiliyoruz.
Evet. Dişil enerji.
Biz buradayız diyoruz. Savunmaya da devam edeceğiz. Ben bu konuda çok hassasım. Yani şeyi takip ediyorum. Türkiye'deki kadın dayanışma sayfalarını sürekli içindeyim. Bazen gidiyorum yürüyüşlere. Yani şu an biraz şey gibi gözüküyor. Bazen onu da söyleyenler oluyor. İşte yürüyüşe gideceksin de ne olacak? Yine aynı şeyler. Ben buna katılmıyorum. Yani orada bir sinerji oluşuyor ve farkındalık oluşturuyoruz. Şey yapıyoruz, kendimizi gösteriyoruz, savaşıyoruz.
Bir yerden ses çıkması lazım.
Yani biz buradayız, öyle söyleyeyim. Hani ben buradayım ve kendimi her şeyimle koyuyorum. Kadın, özellikle mesela kadın prodüktörler daha çok artmalı. Ben kendi alanımda bunu bu şekilde yorumlayabilirim. Kadın enstrümancılar çok az. Çünkü kadın olduğunuzda genelde ya sen de işte şarkı söyle ya da şarkıya yöneliyorsun, vokale yöneliyorsun.
Evet.
Ama aslında kadın davul da çalabilir, bir kadın bas da çalabilir, bir kadın gitar da çalabilir. Yani
Bir öğrencim bana şey sormuştu. Hocam kadın baterist niye yok diye sormuştu.
çok güzel bir soru. Evet.
Cevap veremedim.
Çünkü ulaşamıyor oraya. Yani orada bir engel var. Onu bilmiyor ki. Hiç kadın baterist görmemiş. Yani onu olabileceğini de bilmiyor. Ben buna çok önem veriyorum. Özellikle bilgi müzikte okurken bizim bir gender equalities diye bir dersimiz vardı. Cinsiyet eşitliği ile ilgili. Orada da çokça bunun üzerine konuşmuştuk. Selen Gül'ün vardır sevgili, o da hocam bilgi müzikten. O da yıllardır bu uğurda çok fazla çalışıyor. Kadınlar Matinesi diye mesela bir grup kurdu. Bütün çalanlar kadın gruptaki. Kendisi de piyanist zaten. Davulcu, basçı, o ve işte bir sürü çeşitli kadın sanatçıların eserlerini çalıyorlar ve konser serileri yapıyorlar. İstanbul'da yaşayanlara kesinlikle tavsiye ederim. Ankara'da da bazen konser veriyorlar. Bu bile mesela yani o kadar kafa açan ve böyle aa böyle bir şey varmış dedirten bir şey ki yani dediğim gibi kendi alanımızda mümkün olduğunca kendimizi göstermeye ve hakkımızı evet savunmaya çalışıyoruz.
Fark yaratmaya çalışıyorsun ve sonuna kadar destekliyoruz seni.
Evet.
Kadın olmanın zor olduğunu da bir kere daha görmüş olduk.
Evet. Evet.
Burada kadınlar matinesi nasıl oluyor biliyor musun? Sonunda erik dalına bağlı.
Nasıl oluyor? <laughs> Maalesef. Bu arada Erik Dalı da kötü değil yani. Okey, o da bir kültürümüzün parçası ama
Kötü değil ama her yerde gittim yani Cundo'ya gittim. Cundo'da bile erik dalı duydum yani. <laughs> O yüzden artık bir de şeytan sofrasındayım, oturuyorum.
biraz.
Uzaklardan bir yerlerden erik dalı çalıyor. Hani kötü olduğu için yermiyorum.
Evet. Değil değil, evet. Yani
Sanatçılardan o beklendiği için ben üzülüyorum aslında.
evet.
Birazcık da yergin buna karşı benim.
Maalesef. Evet. Gelişemiyoruz.
Kesinlikle. O zaman Yalova'yı iki kelimeyle anlatmanı istiyorum Bîdar.
Yalova huzur bence. Ben uzun yıllar İstanbul'da yaşadım. Son 2 yıldır Yalova'da yaşıyorum. Termal tarafındayım. Yani benim için huzur demek Yalova. Ve Şimdi aynı şeyi söylemek istemiyorum. Huzurun yanına bir şey daha koyacağım. Yine onun gibi olmasın diye düşünüyorum. Samimi diyebilirim çünkü kendi açımdan düşününce burada bütün sevdiklerim burada, benim akrabalarım burada. Öyle olduğu için de böyle her geldiğimde hani yuvama dönmüş gibi hissediyorum. Yalova'nın bende yeri bambaşka. Burada büyüdük zaten. Şu sahilde işte çocukken bisiklete biniyorduk. Zaten Kocadereli mesela anne tarafım Kocadere, Çınarcık, Yalı, oraları çok bilirim. Yıllardır Termal'deyiz, Akköy'deyiz. Oraları yani çok böyle Yalova'nın hani birçok noktasında deneyimleri olmuş, bir şeyler yaşamış ve sevdikleri olan birisiyim. O yüzden benim için çok sıcak.
Yalova'da hiç konser verebildin mi peki böyle istediğin gibi şu sanatınla?
Yalova'da şöyle kendi ekibimle veremedim.
Hiç teklifler geliyor mu?
Bir festival yapılacaktı bir ara ama sonra o olmadı. Ben Boğaziçi Caz Korosu'nda bir ara koristlik yaptım Bilgi'de okurken. O zaman burada Raif Dinçkök'te konser vermiştik diye hatırlıyorum. Raif Dinçkök müydü? Evet, oradaydı sanırım. Bir de Marina'da şey yapmıştık. Bir anda böyle şarkı söylemeye başlayıp insanları şaşırtmıştık. <laughs> Çok güzeldi, bayağı eğlenceliydi. Bir tek o. Yani kendim hani Bîdar olarak kendi ekibimle hiç çıkmadım. Bir festival olursa çok isterim çıkmak. Yani bir mekan yok çünkü burada.
O zaman bunu bir değerlendiririz. Belki bir teklifle geliriz sana.
Evet. Çok çok isterim.
Çok teşekkür ediyorum konuğum olduğun için.
Evet.
Çok mutlu oldum seni tanıdığıma.
Ben teşekkür ederim.
Umarım yolun çok açık olur.
Ben de.
Sanatınla var ol.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kestik.